Dolma sarma yaptım.
Oo.
Dolma sarma yaptım bak. Ye.
Kızım o yenmez be.
Ye ye.
Aa tamam dur.
Ye ye.
Dur dur yavrum dur. Arkadaşlarım hepinize selam olsun Satiye kardeşinizden, Satiye bacınızdan.
Hı.
Ben ta yapraklarımı, mancarlarımı dolma yapamadım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük dedim ya, Laz mancarı aldım diye. Bunlar küçük olduğu için biz buna dişi mancar, Laz mancar deriz arkadaşlar. Bunu böyle güzel arkadaşlar tek tek suya bırakacağım şimdi. 3 türlü mancar saracağım, dolma saracağım arkadaşlar. Ramazana yanay. İnsanın o kızım canına dikkat et. Bugün arkadaşlar cumartesi. Beren ben de. Annesi çalışıyor, babası da nöbetten çıkıyor. Şuraya oturur musun yavrum? Şurayı, şurayı, şu karşıma, karşıma. Şimdi bunlar suya girince canlanır arkadaşlar. Şöyle sararmışları alıyorum tabii.
Oo, sarılar mı?
Sarıları alıyoruz yavrum. Heh. Bunları hemen suya bırakacağız.
Bize bak. Bunları ayrı tabağa koysak kim? Ben yaptım diyeceğim. Ben.
Tamam, tamam.
Anneme.
Bu da pazı canlar. Bu da pazı. Şöyle pazının da şeyini alayım. Onu da suya bırakacağım.
Tamam ben yakıyorum suya.
Öyle arkadaşlar. Suda canlanacak bunlar. Bu şekil. Bu da beyaz lahanam arkadaşlar. Kızım arıyor zaten. Bu da beyaz lahana.
Hadi hadi açabilir miyim?
Hayır. Hayır. Bunu da öyle saracağım.
Açmak istiyorum.
Hep üçünden de birer tabaklık şey gelir arkadaşlar. Arkadaşlar dün temizleyip <laughs> ayırdığım dolmayı bugün sarmak nasip oldu. Çünkü çarşıda aniden işim çıktı arkadaşlar. Apar topar Beren'le çarşıya gittim. Beren vardı. Bugün yok. Neyse, haşlamak için suyunu koydum. Dün de koyduydum ama dünkünü tabii şey oldu artık. Bunları da böyle bu şekilde arkadaşlar şey yaptım. Arkaya koyuvermiştim bunları da. Şimdi ben 3 şey dolma saracağım. Laz mancarı, lahana, bu da pazı arkadaşlar. Ama biraz sararmaya yön tuttular. Arkadaydı bunlar arkadaşlar. Arka balkondaydı. Şimdi tabii şeylerini ayıracağım. Hepsinden birer tabak çıksa 3 tabak yapar canlar. Burada yine soğanlar ayırdım. Biraz ayırdım onları. Şöyle soğanlarım var. 2 bardak pirincinden 1 bardak burgulu da ısladım. Şimdi malzemelerini arkadaşlar, önce iç malzemelerini 2 tane soğanımı, biberimi falan hepsini hazırlayayım. Yaparken yine beraberiz. Bakalım Mübarek günde hepsini bir mi pişiririm, ayrı ayrı mı pişiririm onu bilmiyorum. Dolmamıza geçelim canlar. Hoş geldiniz Satiye'nin Günlükleri Hayata Dair Her Şey kanalıma. Dün Beren'den doğru dürüst selam veremedim. Çünkü çocuk biliyorsunuz arkadaşlar. Annesi olmayan çocuk şımarıyor, yaramazlık yapıyor. Hani canı sıkılıyor. Ben de onun evzesine uyayım diye zaten biraz da onu gezdirmek amacıyla, parka götürmek amacıyla bırakıverdim. Sararırsa sararır dedim. Çocuğun gücü üzülmesin. Sonra yine alırız sararız dedim ama çok gitmemiş arkadaşlar. Yine de değerlendireceğim. Biraz daha yumuşasın. Hep ayrıldı yaprakları, gördünüz mü? Bakalım bu nasıl oldu yumuşaklık. Şuralarını alırım. Daha arkadaşlar bir iki dakika var. Şimdi sırada arkadaşlar yıkadığımız pazılarımız var. Pazı kolay haşlanır. Tenceremde 5 kilo alıyor arkadaşlar. Tam 5 kilo. Bakın buzlukta bir poşet kırmızı biberle yeşil biber doğraması vardı arkadaşlar. İki başta soğan doğradım. Onları güzel bir iç. Şimdi buzluk şey gitsin, yağını öyle koyacağım canlar. Bol yağlı. Böyle. Satiye ablanızın döküntüleri biter mi? Eline geçeni koymaz mı? <laughs> Bunu da yapayım, doldurayım canlar. Dolmuş halde o. <coughs> Ay. İşte ondan sonra da akşamleyin yorgunluktan kalkamıyorum canlar artık. Buna bakayım ben, bu yumuşayıver o. Bu tamamdır arkadaşlar. Bunu da alalım. Alırken çekmeyeyim de videom çok uzamasın. Arkadaşlar bu da lahana. Laz mancarı arkadaşlar bu. Ah, ben onu hemen sarabilseydim bunun 4 bağından bir tencere gelirdi. Şimdi en az ben bunu 2 bağını falan attım. Bak bu sararmış değil. Bu kendiliğinden böyle yaprak. Bunlar tek dolmalıklık arkadaşlar. Küçük mancara Laz mancarı denir. Bir de dişi olur. Dişi derler buna. Annem gibi öyle derdi. Dişi mancar kızım o. Onlar tohum atmaz bunlar arkadaşlar. Ürer gider bunlar.
Onun için dişi mancar deniyor buna. Laz mancarı, dişi mancar. Koyalım. Aşağı yukarı bir çay bardağı kadar yağımı koydum canlar. Bunlar güzel kavrulsun. Baharat olarak da maydanoz, pul biber, karabiber, işte artık ne baharatı seviyorsunuz arkadaşlar. Bir kaşık da salça. Onu da böyle yapacağım. Artık evinizde maydanoz varsa tatlandırması tamamen size ait arkadaşlar. İçimiz de hazır arkadaşlar. Bıçağım da hazır. Şimdi dolmaya başlayalım. Şöyle eteğimi şey yapayım. Önce lahanadan başlayayım arkadaşlar. Lahananın yapraklarına. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Her 3-4 çeşit dolma var arkadaşlar. 4 çeşit dolmaya <laughs> ikişer dakika ayırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ikindi ezanı okundu arkadaşlar. Allah'ın izniyle daha yemek yapacağım. Yetiştiremediğimizde yarın yaparız. Akşam iftardan sonra yaparız arkadaşlar. Ne yapayım, benim zor işim olmaz benim. Zor iş olunca şeye giriyorum, strese giriyorum. Bu lahana yapraklarını çok çeşit saranlar var. Ben öyle <laughs> yapamam arkadaşlar. Zaten dolmasını zor sardığım bir şeydi lahana ama şimdi alıştım artık. Bak kolayıma geliyor. Neyle kolayıma geliyor? Bir de yapraklar bileydim 2 tane alırdım ben bundan. Şimdi bu akşama hangisini pişirin onu bilmem canlar. Bu şekil. Böyle işler arkadaşlar evde bir kadının yapacağı iş değil bunlar. Bir kadın evde temizlik yapacak, evi ayarlayacak ki biri de yemek yapacak, yemeğe bakacak, işte öyle. Ya da bir güne birini sığdıracağım, bir güne birini sığdıracağım.
Bu şekilde arkadaşlar. Lahanayı sarayım. Ondan sonra pazıya geçeyim. Ondan sonra en sonunda iç artınca bunu. Bunları bugün ne zaman pişiririm bilmiyorum. Bugün pişirmem ama bugün değişik yemekler görmüş Oğuzhan. Bana attı onları. Anne bunlardan yap bu akşam diye. Onları yapacağım. Arkadaşlar lahanayı işte böyle yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yakından göstereceğim. Bitince de gösteririm. Çünkü ben 3 dolmayı aynı anda sardığım için benim videom çok uzayacak. Bu şekilde canlar. Evet canlar. Lahanayı bu kadar sardım. Bak yaprakları o kadar küçük ki arkadaşlar. Şurasını alıyoruz sadece. Tepesi. Bu bir dolmalık. Onun için oyazalamıyor. İşte ben zamanında sarabilseydim hiç ziyan olmadan bir tabak daha fazla gelirdi benimki. Ne yapalım arkadaşlar, Ramazan ayı. Orayı koş, orayı koş, orayı koş, unutuyorsun. Unutmuyorsun, yapamıyorsun, yetişemiyorsun. Bunun dolması böyle minnacık olur. Yaprağı da minnacık, dolması da minnacık olur arkadaşlar. Onun için biz buna dişi mancar, Laz mancarı deriz. Bu tohum atmaz. Kendiliğinden düzeliverir arkadaşlar böyle. Bu kadar kaldı. Zaten ben onu bu arada videom da atıyor arkadaşlar. Bu arada akşam yemeği de hazırlıyor. <laughs> Hepsini bir arada. Yine az az da olsa arkadaşlar. Hepsinden. Şimdi hepsini bir göstereceğim size. Pişirecek de bu akşam yemeğim var.
Bak bunu şey olur. Poşette de yapabilirsiniz arkadaşlar. Makarna poşetiyle de çok güzel dolma sarılıyor. Biliyorsunuz kanal şeyimde, eski videolarımda var. Çok düzgün dolma sarılıyor. Şimdi bundan sonra şey kaldı. Pası kaldı arkadaşlar. Bak bu hiç oyalamıyor beni, tek yaprak ya. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Çok da ne yaparsan o güzel. Niye? En güzelini kendi kendi insan kendi kendine yapar. Kendi boğazına gidiyor. Kendi elleri, kendi zahmeti arkadaşlar. Beğenseniz de beğenmeseniz de onun elleri onun boğazına gidiyor. Hani size <laughs> sadece dışarıdan görün. Ben de bir sürü arkadaşıma bakıyorum. Ben de onlara mesela beğendiklerim bir sürü oluyor. Beğenmediklerim oluyor. Canlar benim de oluyor. Bazılarına yorum yazıyorum. Bazılarını izleyip geçiyorum arkadaşlar. Vaktim olunca. Ama Ramazan'a girdim gireli arkadaşlar ben koşuşturuyorum. Hem köy hem burası. Böyle bir koşuşturmalı günlerim geçiyor benim. Olsun. Hani derler ya, bu işe girişen mecburen bir şeyler yapacak. Lahanam da bitmek üzere. Şunun minnacık minnacık görünümüne bakın. Yakından da göstereceğim. Yakından da göstereceğim. Tente alırım arkadaşlar. Hani Ramazan, köyde de vardır. Komşularda da vardır. Şimdi zaten Ramazan sonrası köydeyiz. Köyde biz bunu komşucak sarıp herkes buzluğuna koyar. Tek dolmalık yaprak. Karadeniz bölgesi, Karalahana bölgesi arkadaşlar. Mısır bölgesi, fasulye bölgesi. Biz Batı Karadeniz'iz ama arkadaşlar Doğu Karadeniz değiliz. Doğu Karadeniz mesela Trabzon, Rize, Artvin, Samsun, Giresun, o taraflar Doğu Karadeniz oluyor. Biz onlara Lazlar diyoruz. <laughs> Ondan sonra Zonguldak, Bartın, Çankırı, yok Çankırı bizde değil. Karabük, Çankırı bizde değil arkadaşlar. Ereğli, Karabük, Düzce, ta sayamadıklarım da var. Onlar da Batı Karadeniz. Batı Karadeniz'in illerine bakın bak: Sinop, Bolu arkadaşlar.
Ama aşağı yukarı konuşma tarzımızın şeyinde Doğu Karadeniz'in Batı Karadeniz'in bütün şeyleri arkadaşlar hemen hemen aynı. Yemek kültürleri aynı. Bazı şeyleri, yöresellikleri aynı. Ekim biçim aynı. Ta var, farkı da var da. Nereli olursak olalım. Herkes insan olsun yeter ki önce bir geri yanı boş arkadaşlar. Satiye ablanızı gördünüz mü canlar? Hiç abartmadan, hiç şey yapmadan bakın arkadaşlar. Lahana dolmam da bu. Bu da kapuska. Bu lahana. Şimdi sıra geldi. Şimdi canlarım. Bakın bunun yaprağı, pazının yaprağı uzunlamasına olur. Bunu bazı arkadaşlar üçgen şeklinde sarıyorlar. Üçgen olarak sarıyorlar. Biz bunu üçgen değil. Biz aynı normal dolma gibi böyle avkuru çeviririz. İçinin harcını koyarız arkadaşlar. Şöyle yayarız onu. Böyle de buradan katlarız. Bir de buradan katlarız. Hem dolma düzelir, yaprak düzelir. Bakın böyle kıvıra kıvıra arkadaşlar elimizle bak. Ben bazı elimle kıvırıyorum ama dışarıda kalan şeyleri de içeri içeri atıyorum onunla. Bu şekil dolması olur bunun da. Kim ne severse yapsın arkadaşlar. Ben de bazen üşeniveriyorum ama. <laughs> Şimdi yapraklarım büyüğü de var, küçüğü de var. Büyük varsa ikiye bölersiniz arkadaşlar. Küçükse tek yaprak. Bak şurasını alacağım ben. Biraz burası çirkin. Şurasını da katlayalım. Çeviriştire çeviriştire arkadaşlar. Çeviriştire parmaklarımızla o dışarıda artanlar içeri koya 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 düzgün bir şekilde dolmamızı saralım böyle. Çorbamı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir de makarna türünden ama bunların tarifini verecektim bu akşam yaptığım yemeklerin arkadaşlar. Çünkü bu makarna tarifiyle benim Oğuzhan nerede gördü? YouTube'da görmemiş, Instagram'da. Benim yaptığım çorbanın tarifi hiçbir kanalda yok. Onların tarifini vereceğim arkadaşlar. İkisini bir videoda yapacağım. Zaten elimden geldiği kadar Ramazan ayında çok yemek tarifi atmamaya çalışıyorum canlar.
Yapamadığım ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Pasta, börek, çörek değil. Onlar yemek değil. Hiç bu ile alakası yok. Yapamadığım, tutturamadım bazen. Ama her zaman değil. Tatlı. Baklava yani arkadaşlar. Bak birkaç tane daha göstereyim. Videomuz aşırı da uzamasın. Bak şu damarlı yeri içine gelecek canlar. Damarlı yeri içine gelecek. Burası dolmamızın içine gelecek. Pazını. Bunun birazcık da bol koyuverin şeyini. İç malzemesini arkadaşlar. Malzemem de bu arada çok güzel oldu. Hani kıyma yok içinde ama kıymayı aratmıyor yani, bol. Bunu böyle arkadaşlar elinizden çirkin yeri bak. O yapraktan eser kalıp da ne oldu? Eser kalmadı. Ne yaparım arkadaşlar? Bir akşam birini <laughs> pişiririm, bir akşam birini pişiririm, bir akşam birini pişiririm derken bakın. Çerez niyetine. Şimdi damarlı tarafı yukarı gelecek arkadaşlar. İçe gelecek, içe girecek damarlı tarafı. Ah benim anacığım, ah benim anacığım. Bugünkü yapraklarda hiç zorlanmadım dolma şey yapmaya arkadaşlar. Yapraklar ah zamanında yapabileydim olsun ya. Nasip değilmiş diyelim. Baktım gördüm daha da yapraklar gidiyor, götürecektim tavuklarıma. Ne yapayım ben? Yetişemeyince canlar. Ey büyük, temizliğine yetişemiyorum sadece. Bunu da arkadaşlar böyle geriye kalıyor ne şimdi? Geriye kalıyor biber dolması. Artarsa onu yapacağız, artmazsa onu da başka zaman yaparız. Benim zorluğum yok arkadaşlar. Vallahi öyle özentim de özenti derken bakın temizliğimi görüyorsunuz. Titizliğimi, böyle şeylerde titizliğimi, temizliğimi görüyorsunuz. Öyle şeyi de yapmam. Kimseyi de yadırgamam. Hiç kimsenin işine de karışmam. Yani. Evet arkadaşlarım. Dolmalar hazır. Biber dolmasını da doldurduk. Şöyle üzerine kestik. Hem dedim sohbet, hem bunu tencereye döşeyeyim. Bunu bu akşam yine de pişirmeyeceğim arkadaşlar. Buzdolabına koyacağım. Yarın akşam Allah'ın izniyle yarın akşam pişireceğiz. Bir de bu sene biber dolması koyarken arkadaşlar kıymasız içini doldurup da koyacağım. İnşallah o zamana kadar video çekmelere devam ederim de. İnşallah size güzel bir tarifini veririm canlar. Buzluyu kana doldururken hani ben geçen sene böyle yaptım. Güzel oldu. Bak bunun fazla buzlu şey değil. Buzunu biraz çözdürdüm.
Pazım, beyaz lahana ve dolma biber. Dolma biber <laughs> rengarenk. Her gün bir tanesini pişirsem 3 kişi bize yeter, artar bile. Bak 4 öğün yemek çıkıyor. 4 öğün yemek çıkardım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar her gün sırayla birini pişireceğim işte. Şimdi tencerelerimi de boşaltacak. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Uğraşımı, çabamı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu size değil. Tabii ki yemek evin yemeği. Hani sizlere güzel şeyler göstereceğim, güzel görüntüler göstereceğim, güzel tarifler göstereceğim diye uğraşıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah sizlerden de güzel yorumlar bekliyorum. Arkadaşlar her gelen arkadaş bir beğeni atabilir mi? Bir de HP puanı diye bir puan var, onu verebilir mi? Çok memnun olurum. YouTube bizi öne çıkartıyor.